Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bugün sizlere Yasemin'in ölümünün ardındaki sırları ve yaşananları anlatacağız. Engin, elindeki belgelerle Yasemin'in ölümünün doğal olmadığından emin. Artık bu belgeleri polise verecek ve Yasemin'in başka bir laboratuvarda yaptırdığı test sonuçlarını inceletecek. Böylece tahlil için verilen kan örneklerinin kime ait olduğunu öğrenecek. Beyza'nın yaptığı tüm kötülükler artık ortaya çıksın. Beyza bir katil, Cihan ve Hançer ise birlikte bebeklerini büyütsün ve mutlu olsunlar. Beyza'nın yaptıklarının cezasını çekme vakti geldi de geçiyor. Sizce Beyza adaletin elinden kurtulabilecek mi? Bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak bize destek olmayı unutmayın. Hançer, evden gideceği ve Cihan'dan uzaklaşacağı o anı düşünüyor. Peki ya Cihan, Hançer'in günlüğünü okuma fırsatı bulsa ve her şeyi öğrense, o zaman neler yaşanırdı? Cihan ve Hançer'in hikayesi sizi nasıl etkiliyor? Yorumlara kalp emojisi bırakarak bize düşüncelerinizi yazın. Ayrıca herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Cihan, Engin'e hala kırgın çünkü Engin'in evinde Melih'i gördü. Engin, en yakın dostu olarak yaşadıklarını bilmesine rağmen Melih ile dost olması Cihan'ı şaşırttı. Ancak Engin, Cihan'a Hançer ve Melih'in ilişkisinin sadece iki arkadaş gibi olduğunu söyleyecek. Cihan, Melih'in Hançer'i hiç kıskanmadığını, sadece onu koruduğunu ve yanında olmaya çalıştığını düşünecek. Melih'in karakolda söyledikleri Cihan'ın aklına gelecek. Melih, açtığı savaşın aslında en çok kendisine zarar verdiğini söylemişti. Ayrıca Cihan'ın durmaması halinde kendisini yok edeceğini de eklemişti. Cihan, Hançer'in söylediklerinin etkisinden kurtulamayacak. Çünkü Hançer, Cihan'a bebeğin babasının Melih olduğunu ve artık onu sevmediğini söylemişti. Cihan, Hançer ve Melih'in başka bir planı olduğunu düşünecek. Beyza'nın yaptıkları ortaya çıkmadığı sürece maalesef Cihan gerçekleri göremeyecek. Peki sizce Cihan ne yapmalı? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.